Sanayinin sorularıyla devam ediyorum. Buna göre yapılan değerlendirmelerden hangisi yanlış olur? Bazı sanayi tesisleri işaretlenerek gösterilmiştir. Birinci alandaki süt ürünleri tesisi pazar fonksiyonunun yüksek olması ile ilgilidir. Birinci alanda İstanbul var. Doğru bir ifade. İkinci alanda demir çelik tesisinin varlığı enerji kaynağına yakınlıkla açıklanabilir. İkinci alanda enerji kaynağı kömür var. Doğru bir ifade. Üçüncü alanda çay işlemede ham maddeye yakınlık dikkate alınır. Rize çay işlemede ham maddeye yakınlık çok doğru bir ifade. Dördüncü alanda demir çelik tesisinin varlığı ulaşıma bağlıdır. Dördüncü alanda demir çelik tesisinin varlığı ulaşıma bağlı. Yine doğru bir ifade. Beşinci alanda bakır işleme tesisinin varlığı ham maddeye bağlıdır. Beşinci alanda bakır işleme tesisinin varlığı ham maddeye bağlı değildir. Ulaşım olanaklarına bağlıdır. Sorumuzun doğru cevabı Edirne'dir. Şeker pancarı sanayisi Konya, Malatya, Uşak gibi iç bölgelerde gelişmiştir. Bu durumun ortaya çıkmasında hangisi daha fazla etkilidir? Çabuk bozulan bir ürün olması doğru bir ifade. Tüketim alanlarına yakınlık değil. Tüketim alanlarına yakınlığı soracak olsa Ankara, İstanbul, İzmir gibi büyük şehirlere, daha da nüfusu büyük şehirlerden örnek vermesi gerekirdi. Konya, Malatya, Uşak gibi iç bölgelerde gelişmiş. Sadece burada Konya'yı biraz alabilirsin tüketim alanlarına yakınlık olarak büyük diğer şehirlere göre daha büyük olduğu için. Ama üçünü birlikte değerlendirdiğimizde bu öncülü alamayız. Bu bölgelerin ulaşım merkezi olması da doğru bir ifade değil. Bu bölgeler ulaşım merkezi, Konya yine biraz ulaşım merkezi yine alınabilir ama Malatya ve Uşak ulaşım merkezi olması söz konusu değil. Tesis kurmanın maliyetli olması da yine söz konusu değil. Her yerde maliyetli zaten. Buradan sorumuzun doğru cevabı Adana'dır. Çabuk bozulan bir ürün şeker pancarı. O yüzden yetiştirildiği yerde hemen şekere çevriliyor. Sorumuzun doğru cevabı burada Adana. Zonguldak'ta demir çelik sanayisinin gelişmiş olmasında hangileri etkilidir? Ham madde bulunması etkili değil. Demir çelik Zonguldak'ta yok. Pazar bölgelerine yakınlık yine etkili değil. Enerji kaynağına yakınlık burada. Sorumuzun doğru cevabı Ceyhan olacak. Demir çelik sanayisinin Zonguldak'ta gelişmesinin temel sebebi enerji kaynağına yakınlıktır. Ülkemizde otomotiv fabrikaları yapılırken genellikle pazar ve ulaşım koşulu dikkate alınır. Hangisi diğerlerinden farklı bir nedene bağlı olarak kurulmuştur? İzmit, Bursa, İstanbul ve İzmir'de pazar koşulu dikkate alınır. Sadece Aksaray'da ulaşım koşulu dikkate alınarak otomotiv fabrikaları kurulmuştur. Burada sorumuzun doğru cevabı Edirne'dir. Bazı sanayi tesisleri işaretlenerek gösterilmiştir. Deri giyim sanayisi hangi ikisinde daha fazla gelişmiştir? Deri giyim için bir kere 2 numaraya gidiyoruz. 2 numarada avcılık çok fazla gelişmiş olduğu için deri giyim sanayisi gelişmiş.
Pazar fonksiyonu ile ilgili direkt 1 numaraya da gidiyoruz. Sorumuzun doğru cevabı buradan 1 ve 2 oluyor. Adana oluyor. 1 numarada deri giyim sanayisinin gelişmesi pazar fonksiyonuna, 2 numarada deri giyim sanayisinin gelişmesi ham madde fonksiyonuna bağlı olarak gelişmiştir. Sorumuzun doğru cevabı Adana'dır. Haritada işaretli alanlardan hangisinde mobilyacılık daha az gelişmiştir? Türkiye'nin mobilya şehirleri Kayseri, Ankara, Bursa, İzmir'dir. Samsun bunlardan daha azdır. Samsun'da daha az mobilyacılık gelişmiştir. Buradan sorumuzun doğru cevabı Ceyhan'dır. Kayseri, Ankara, Bursa ve İzmir'de mobilyacılık gelişmiş. Samsun'da da yine mobilyacılık görülür ama diğerlerine göre daha az olduğu için sorumuzun doğru cevabı burada Samsun'dur. Haritada işaretli alanlardan hangisinde konserve sanayisi daha az gelişmiştir? Şimdi Tokat'ta asma yaprağı konservesi var. Çanakkale'de balık konservesi gelişmiş. Antalya ve Adana'da da sebze meyve konserveciliği gelişmiştir. Konya'da konservecilik gelişmiştir diyemeyiz. Sorumuzun doğru cevabı Edirne'dir. Konya'da daha çok tahıl tarımı gelişmiştir diyebiliriz. Haritada işaretli alanlardan hangisinde kağıt sanayisi daha az gelişmiştir? Zonguldak Çaycuma, Afyon Çay, Muğla Dalaman ve Mersin Taşucu'nda bizim kağıt sanayisi en fazla gelişmiş bölgelerimiz bunlardır. Birecik'te kağıt sanayisinin geliştiği söylenemez. Sorumuzun doğru cevabı Adana'dır. Petrol rafinerilerinin bulunduğu alanlar taranarak gösterilmiştir. Hangisinde yerli petrol işlenir? Bizim yerli petrol Batman'da işlenir. Batman'dan çıkarılan petrol yine Batman'da işlenir. Diğer rafinerilerde işlenen petrol yerli petrol değil, ithal petroldür. Burada sorumuzun doğru cevabı Ceyhan'dır. Böylelikle sanayi konusu da bitti. Ulaşım, ticaret ve turizmle devam edeceğim.